Biz terörü bitiririz. Bitiririz. Bitecek. Bu ülkenin topraklarında ve civarında bu ülkeye tehdit ve tehlike teşkil eden silahlı hiçbir şey bırakmayacağız. Nokta. Evet. O zaman daha ne bekliyorsun? Daha ne bekliyorsun? Hayır sen ne bekliyorsun daha? Net ve açık. Ha beklediğin ya söyle, ben de bileyim. Hem şikayetçisin, hem rahatsızsın, hem huzursuzsun. 900 kilometre Suriye hududu, kolluk, 340 kilometre Kuzey Irak hududu, kevgir, aşağısı açılmış, giren belli değil, çıkan belli değil, yol geçen anı bile daha güvenli bunların yanında. Böyle bir ülke olmaz. İşte güvenlik bu. Nerede neyin patlayacağı, çatlayacağı, kimin öleceği belli değil. Hangi şeyin gireceği, yani silahın gireceği, bombanın gireceği, nereden gireceği belli değil. Böyle ülke olmaz. Olmaz. Ama kardeşim sana biz bunu yapacağız diyor. Yapacağız diyorlar. Yani bunu hiçbir partinin söylemeyeceği tarz, üslup ve netlikle söylüyor. E sen daha ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun?